Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine yine çok güzel bir soruyla devam ediyoruz. Kütleleri sırasıyla M ve 2M olan K ve L cisimleri sürtünmesiz eğik düzlemde L cisminin yerden yüksekliği H olacak şekilde dengede tutulmaktadır. Buna göre sistem serbest bırakıldığında L cismi yere çarptığı anda K'nın kinetik enerjisi kaç mGh kadar olur? Arkadaşlar ortam sürtünmesiz olduğu için tabii ki sistemin mekanik enerjisi korunur. Mekanik enerji potansiyel artı kinetik enerjidir. Peki sistemi serbest bırakınca L cismi arkadaşlar yere çarptığı anda K cisminin kinetik enerjisi kaç mGh kadar olur? Bu tür soruları şuradan bulabiliriz arkadaşlar. L cismi yere indiği anda L cisminin kayıp enerjisini sistemin tamamına enerji olarak aktaracağız. Yani toplam mekanik enerji değişmeyecek, korunacak. Peki L cisminin kayıp enerjisini bütün sisteme hem K'ya hem de L cismine enerjisi olarak dağıtacağız. Peki L cismi yere ininceye kadar kaybettiği enerji ki potansiyel enerjidir. Potansiyel enerjinin formülü mGh'dır. L'nin kütlesi 2m olduğu için 2 mGh kadarlık bir enerji L cismi potansiyel olarak kaybeder. Peki aynı ip olduğu için arkadaşlar aynı ipte hızlar birbirine eşittir. Yani L cismi H kadar aşağı iniyorsa K cismi de yukarı doğru H kadar çıkar. Aldıkları yollar eşit olduğu için hızların büyüklüğü birbirine eşittir. Yani L'nin hızının büyüklüğüne V kadar desek K'nın da hızının büyüklüğü V kadardır. Ama L cismi H kadar yukarı çıksa da arkadaşlar yol alsa da yükselmesi farklıdır. Ki 30 derece burası, şurası da 30 derece yazsak arkadaşlar 90'ın karşısı H'sa 30'un karşısı H bölü 2 kadardır. Yani L cismi yere indiği an K cismi yukarı doğru çıkar ve K cisminin kazandığı potansiyel enerji mg arkadaşlar yukarı çıktığı kadar düşeyde H bölü 2 kadarlık bir potansiyel enerji kazanır. Artı hem K cismi hem de L cismi arkadaşlar bir kinetik enerji kazanır hızından dolayı. Kinetik enerjinin denklemi arkadaşlar 1 bölü 2 mv karedir. Biz bunu kullanacağız. Hem K'nın hem de L'nin H'ları yani aldıkları yollar birbirine eşit olduğu için hızların büyüklüğü aynı. 1 bölü 2'leri aynı. M'i kadarlık arkadaşlar bir enerjisi vardır. K'nın kütlesi 1M olduğu için K'nın kinetiğine 1E kadar desek L'nin kütlesi 2M olduğu için L'nin enerjisi 2'ye kadardır. O zaman ikisinin de sahip olduğu toplam kinetik enerji 2'ye 1'e de toplam 3E kadardır. Yani L cisminin yere inince kaybettiği potansiyel enerji 2 mGh'ı bütün sisteme dağıttık ki toplam mekanik enerji değişmesin. Ki denklemden arkadaşlar 2 mGh'dan 1 bölü 2 çıkartırsak burası 3 bölü 2 mGh kadar olur.
3 bölü 2 MGH eşittir 3E kadarsa şu üçler birbirini götürür, artık E başına 1 bölü 2 MGH kadar düşer enerji. Peki K'nın kinetiği? K'nın kinetiği de arkadaşlar 1E kadar olduğu için 1E'de 1 bölü 2 MGH'tir. Cevap şıkkımız B'dir.